Demek ki Ali'yi görmüş, aşık olmuş. Önce sen aşık olmuşsun Ayşe, belli.
Ve Alim de bana aşık oldu Boncuk Gözlü ablam. Yoksa hani istemeye gelmezlerdi.
Peki, ikiniz de aşık olmuşsunuz ama iki tarafın da ailesinin her şeye girmiş olması bu evliliği buraya kadar getirmiş.
Aynı. Hı hı. Aynı.
Sonra geldi seni aldı. Gece sen ailenden izin aldın, çıktın Ali ile gittin.
Hı hı.
Yüzüğü takmış.
Aynı.
Neler söyledi? Sen beni bırakma, sensiz yaşayamam dediğinde ne dedi sana?
Yani bırakmayacağım, söz veriyorum dedi, elimi tuttu.
Şimdi kalk onları hatırlat. Kalk bakalım. Sana o gün ne söylediyse, verdiği sözler benim için çok önemlidir. Söz çok önemlidir biliyor musunuz?
Söz namustur demek.
O kadar değil de söz önemlidir. Ağzımdan çıkan söze dikkat ederim. Söyle bakalım şimdi de ki hatırlat. Ali sen bana böyle böyle sözler vermişsin. O sözler neydi? Hatırlat bakalım Ayşe.
Alim sen bana güzel sözler vermiştin, seni seviyorum dedin. Seni hiç bırakmayacağım dedim. Ben de aynı şekilde sana o cevapları verdim. Seni bekliyorum.
Ama sana şimdi Ali derse ki evet birbirimize söz verdik ama bırakıp bırakıp giden sendin derse ne diyeceksin? Söyle, konuş. Sen bıraktın Ayşe ve geldi adam burada söyledi.
Alim'in de hataları var. Alim'in de hataları var. Düzelteceğiz inşallah.
İşte ne sen aileni uzakta tutabilmişsin, ne Ali ailesini uzakta tutabilmiş. Olan size ve o iki masum yavrunuz olmuş. Ya Ayşe'cim, daha bak ilk gün o gün ne olduysa ya onlar vazgeçmeliydi bu işten ya Emine Hanım'la Arif abi bu iş olmaz.
Zaten Boncuk Gözlü ablam ben ya düğün alışverişinde de tartışmalar yaşamıştı. Bana aracı olan yengenin oğluyla Alim gelmişlerdi. Ya hani gelin kıza bir sürü kıyafet alınır zaten.
Hı.
Hani damada damatlık. Hani ayrıyeten bir tane daha gömlek, pantolon, biz o şekilde şey yaptık, anlaşmıştık.
Tamam. Sonra.
Alim bizden 5 tane damatlık istedi takım. Hani annem biraz tepki verdi. Sonra annemi ikna ettik. Babam hani biraz hani sert davranmadı.
Heh.
Şey yaptı. Sonra Alim'i çağırdık. Tekrar bir takım daha aldık.
Heh.
Ben Alim'in arkasından koşturarak gittim zaten. Alim beni bırakma diye yine feryat ettim. Düğünümüzde 10 gün falan kalmıştı o zaman. Davetiyeler falan basıldı. Annem gel dediler söz yüzünü atalım diye. Ben çok ağladım. Adım nişandan ayrılmışa çıkacak diye.
Hı.
Yüzüğe atmadım. Böyle oldu.
Tamam, şimdi diyoruz ki, ben de arkadaşlarım da diyorlar ki, tamam o zaman ilk zamanlar Ali anlamış bazı şeyler yolunda gitmeyecek. Aileler bu işe fazla müdahil olacak. Ben atayım bu yüzüğü, gideyim demiş. Bir iki kere de gitmiş, doğru mu Ali?
Hı hı, aynen.
Sonra sen hep gitmişsin. Ya mesela bir gitmişsin, bir sene gelmemişsin, ailenin yanında durmuşsun.
Hep git.
Bir kadın, evli bir kadın bir sene nasıl gelmez?
Biraz da Ali'min yüzünden oldu.
Sonra bir sene sonra gelmişsin. Yine bir kavga kıyamet çıkmış. Bir gitmişsin, 2 sene gelmemişsin.
Ailesi yüzünden.
Tamam da biz de diyoruz ki bebeğim, yani ailesi yüzünden diyorsun ya, ne sen değiştin ne onlar değişti. Bu yüzden Ali'den vazgeçemez misin?
Yok, geçmeyeceğim. Ali'm bu kalp seni unutur mu? Unutmaz.
Ama yine üzüleceksin Ayşe'cim.
İnşallah üzülmeyeceğim Boncuk Gözlü ablam. Başka şehire gideceğiz.
Efendim Şadıman.
Şimdi Ayşe'nin anlattıklarına üzüldüm Seda Hanım. Gerçekten bir insan olarak üzüldüm.
Farkındayım, farkındayım. Üzüldüm.
Ben şimdi her zaman Ali tarafındaydım ama bugün Ayşe'nin tarafındayım.
Evet.
Çünkü Ali de oradan oraya koşacağına gelsin, çocuklarına sahip olsun, eşine sahip olsun.
Evet.
Eşse eş işte, ne güzel, neyi var.
İşte Ayşe'ye kızmayın diye bu yüzden eskiye götürdüm.
Allah razı olsun.
Yani bu işler nasıl başladı? Yani Ayşe'nin ailesinde de kabahati var. Kusura bakmayın. Sadece Zeynep Hanım'da yok. Emine Hanım da durmamış, Zeynep Hanım da durmamış. Olan Ali ile Ayşe olmuş. Ah şu aileler, şu evliliklerin üzerinden bir elinizi çekseniz, çekin ya. Başta yüzükleri Ali atmış, sonra Ayşe terk edip terk edip annesinin evine gitmiş. O arada Ali'nin ne yaptığını da bilmiyorsun sen. Yani bırakıp bir sene bir adam bırakılır mı?
Aynen, o ara hiç bilmiyorum.
Bir sene bir kadın kocasını bırakır mı?
Ama yok, biz bir yıl görüşüyorduk zaten. Yani o sene içinde. Nikahımız olduğu için gizli gizli buluşuyorduk.
Efendim Şadıman.
İşte annesinden korktuğu için.
Sen Ali'yi bırakıp bir sene eve gittiğin zaman hiç seni aramadı mı?
Hı hı. Arıyordu zaten, biz gizli buluşuyorduk sürekli.
Hayır hayır. Yani ayrıldın, babanın evine gittin.
Hı hı.
Hiç seni arayıp Ayşe dön gel demedi mi?
Arıyormuş, gizli buluşuyorlarmış.
Hı hı, aynen konuşuyorduk yine.
Şöyle, şimdi bu unutuyor, ben anlatayım sana. Eskilere dayanarak anlatıyorum. Şimdi ailede kavga çıkıyor. Kavga çıkıyor, aileler arası aslında. Kavga çıkıyor. Ayşe de terk edip annesinin evine gidiyor ya. Zeynep Hanım herhalde bir daha bitti tamam diyorsa, Ali'ye tavır koyuyorsa, istemiyoruz artık onu diyorsa, Ali de onunla gizli gizli buluşuyormuş.
Aynen.
Ali bunu reddetmedi. Sadece şöyle dedi. Çocuklarımı görüyordum dedi. Ama gizli gizli buluştuklarını biz biliyoruz. Hatta o da...
Yani biraz da çocuklarla alakalı değil.
Ha. Doğruları söylüyor.
Zaten oğlumdan hani o yüzden şüphelendiler. Yani
He. Şimdi
bir şeylerden dolayı şüphelendiler. Ali benim ailemin yanına geldi.
Ayşe'nin oğlu Mustafa aynı zamanda Ayşe'nin eski kayınpederinin adını taşıyor.
Hı hı.
Mustafa'dan şu şekilde şüphelenmişler. Şimdi Ali ailesine görüşmüyorum, görüşmüyorum, görüşmüyorum. Bu çıkıyor geliyor hamile.
Boncuk Gözlü ablam o
Şimdi Ali yani senin de yaptığın reva mı ya şu kadına?
gün kız kardeşime bakmaya geleceklerdi. Biz hani benim ailemin oğlu olmadığı için Ali'm ilk göz ağrısı, ilk damat, ilk erkek diye.
Heh.
Hani Ali'm de bir görsün yeni gelen hani kız aynen damadı diye. Annem gel bizi çağırdılar.
Otur hayatım.
Gittik biz.
Heh.
İşte olan oldu.
<laughs>
Yani o zaman ev tutulmamıştı Boncuk Gözlü abla.
Bir daha anlat, bir daha anlat.
O zaman
Hay, otur da anlat. Otur, heyecanlandı bak.
evimiz tutulmamıştı daha.
He.
Ali'me tatlı yapmıştım o gün. İşte sonrası
Bu tatlıda bir şifre var. Lokmalar dökülsün.
3 ay sonra hamile olduğumu öğrendim.
Sonra Zeynep Hanım şüphelen.
Sonra da evi tuttuk zaten. Ayrı evi.
Ha.
Aynen.
Otur hayatım.
Çok tehlikeli.
Yani bu yüzden Mustafa ile ilgili, yani Ali ve Ayşe'nin ortak çocukları Mustafa ile ilgili böyle bir şüphe oluşmuş kafalarında. Efendim Şadıman.
Ali'ye seslenmek istiyorum.
Lütfen.
Ali bu kadar da oradan oraya oraya koşacağına işte hazır gül gibi bir kadın, iki tane evlat, dönsün yuvasını kursun.
Allah razı olsun. Boncuk Gözlü ablam zaten Alim'le düğünümüzde Ali Ayşe'yi seviyor şarkısına dans edeceğiz.
Evet. Sen bugün bir şeyin farkında değilsin. Şadıman'ı da yumuşattın ya.
Hakikaten alkışlıyorum Şadıman abla seni. Helal olsun, yürü, kim tutar seni?
Şimdi hataysa Ayşe'yi suçladılar ya hepsi. Hataysa Ali birçok yaptı. Bu arada bilmediklerimiz de var. Semra
Ali ile Ayşe severek evlenmişler ama mutlulukları çok kısa sürmüş. Aileleri yüzünden evlilikleri sonlanmış. Ayşe de şimdi Ali'den tekrar bir şans istiyor. Yarım kalmış ilkbaharını yaşamak istiyor. Bu da Ayşe'nin en doğal hakkı. Ben Ali'ye de seslenmek istiyorum. Ali Bey, gelin artık, bu stüdyoda sizi bekliyoruz. Çatlattınız bizi yani.
Aynen.
Geleceksiniz diye.
mutlu oldu. Ayşe
Şimdi hepimiz aynı ağızdan konuşuyor gibi olacağız ama isteğimiz ve beklentimiz tabii ki Ali'nin gelmesi. Ali buraya gelmeden önce hatta çocuklarını görsün. Okullar da kapanıyor zaten yakında.
Evet.
Çocuklarını da alsın gelsin Ayşe ile birlikte.
Güzel.
Evet.
Güzel. Çocukları alıp buraya gelsin. Ayşe'yi de alıp gitsin.
Evet.
Biz onları bir tatile yollayalım.
İnşallah Allah izin verirse.
<laughs> Kaçış rampası. Kaçış rampası.
Kim ayarladıysa ellerine sağlık. Çok güzel yapmışlar.
Ayşe var ya, yakalar onu orada. Ayşe vallahi rampa falan dinlemez, yakalar onu orada.
Vallahi yakalarım aynen çünkü üzerimdeki gelinlik çok rahat.
Burada nasıl uçtu? Ali'nin peşinden nasıl uçtu? Aydoğan abi zor zapt etti be.
Aynen.
Bizim dağ gibi Aydoğan abimiz. Ayşe, minicik Ayşe'yi tutamadı vallahi. Vallahi.
Boncuk Gözlü ablam, Alim gelsin. Vallahi bu sefer kimseyi dinlemeyeceğim. Hiçbirinizi dinlemeyeceğim. Telefonu kökten kapatacağım, otele basmaya gideceğim. Dinlemeyeceğim ha, söylüyorum burada.
Doğru, biz bunu çok zapt ettik.
Vallahi.
Çünkü Ali'yi o sözle buraya çağırdık. Benden uzak tutarsanız olur dedi. Biz de söz verdik.
Vallahi bu sefer kimse kurtaramayacak.
Keşke bilmiyoruz kaçtı deseydik kız. <laughs> Söz verdim ama. Dedim ya söz.
Kimse kurtaramayacak Boncuk Gözlü ablam. Telefonu kökten kapatacağım, ulaşamayacak kimse.
İnşallah sen bugün Şadıman'dan bile Ali'ye çağrı yaptırdın ya.
İnşallah ölsem de gam yeme.
Ay canım benim ya. He, söyle hayatım.
Kesin kötü bir şey.
Şeyden, Ayşe'den. Ayşe'cim bak, eğer mutluluk istiyorsan şu sosyal medyan mı nedir onu kapat.
Hı. Yok, Ali gelmeden kapanmaz o.
Girme oralara.
Yok yok, ölür. Yok yok yok. Onu yapamayız.
Ama seviyorsa yapacak.
Yok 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 Şadıman.
Onun dönmesini bekliyorsa yapması gerekir.
Ölür ölür.
Yok.
Kız ölür bu.
Yok kapatmayayım, Alim gelsin. İkimiz birlikte baş başa yayın açalım. Düşmanlarımızı çatlatalım. Ondan sonra kökten kapatırız aynı.
Heh, doğru.
Hı hı.